Mobil Oyun Boğası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Forvetlerinizin, hücumcularınızın bu şekilde bir türlü savunmacılarını geçemediğini mi düşünüyorsunuz? Yoksa böyle bu şekilde roket gibi gitmesini mi istiyorsunuz? Evet, bununla alakalı harika bir içerikle sizle birlikteyiz. Hemen videomuza geçelim. Bugün sizlere e-futbolda hız ve hızlanmanın nasıl çalıştığını ve oyuncularınızın neden zaman zaman yavaş hissettirdiğini anlatacağım. Ayrıca hücum oyuncularınızın gerçekten nasıl hızlandırabileceğinizi ve tam potansiyellerine nasıl ulaştırabileceğinizi antrenman mekanizması üzerinden anlatacağım. Evet, hadi hemen başlayalım. Evet, e-futbolda hız ve hızlanma nasıl çalışıyor? Bunu size göstermek için önce iki tane forvet göstereceğim. Onun videosunu izleyeceğiz. Daha sonra da antrenman nasıl yapılır ona bakacağız. Evet, burada iki tane oyuncumuz olacak bizim mukayese edeceğimiz. Bir tanesi Heung-min Son, diğeri Samuel Eto'o. Samuel Eto'o oyunun en hızlı forvetlerinden birisi. Evet, Eto'o'nun değerleri hızı 98, hızlanması 102, top sürmesi 85, top kontrolü 87, sıkı top tutması da 81. Şimdi Heung-min Son'u da biz manuel kendimiz değiştirdik. Hızına 85, hızlanmasına da 87 verdik. Eto'o'ya göre bayağı bir düşük yaptık bunu. Ama top sürme, top kontrolü ve sıkı top tutmasında 94 üzeri yaptık. Evet, bu şekilde şimdi bununla alakalı bu değerlere göre oyuncuların antrenman modunda ya da maç esnasında topla birlikte nasıl hızlı gittiğini birlikte izleyelim. Bu arada hani oyun içi değerlere de buradan bakacak olursak yani hani ikisinin de birbiriyle uyumlu olduğunu göreceksiniz. Hani kağıt üzerinde de oyun içinde de göstereyim ben size. Hız hızlanması Heung-min Son'un bu şekilde 85-87. Şimdi Eto'ya da bakalım. Eto'o'nun değerleri de görüldüğü gibi 87, 85, 81. Hız hızlanması ise aşağıda 98, 102. Evet, şimdi ağır çekimde Son ve Eto'o'nun koşmasını izleyelim. Aynı yerden, çizgiden başlattım. Bu şekilde devam ediyor. Galiba 4 saniyede bitiyordu. Heung-min Son devam ediyor gibi görünüyor ve Heung-min Son birinci bitiriyor. Fark burada. Şimdi oyun mekanizmasının mantığına geçelim arkadaşlar. Evet, 85 hız galip geldi. Nedeni çok basit. Evet, oyunda top sürme değeri oyuncunun top ile birlikte ne kadar hızlı olabileceğinde önemli rol oynuyor. Evet, gördüğünüz üzere Eto'ya hız ve hızlanma değerleri bayağı yüksek verdik. 98-102. Son'a ise Eto'ya göre daha fazla top sürme ve top kontrolü yüksek verdik.
Top kontrol ve top sürmenin bu denli etkisinin sebebini araştıralım. Oyuncu topla koşarken oyun mekaniği oyuncunun sadece hız ve hızlanmasına bakmaz. Bunun yanı sıra oyuncunun yüksek hızlarda topu kontrol edebilme kabiliyetine de bakar. Eğer oyuncu düşük top kontrol ve düşük top sürme değerlerine sahipse oyuncu topla ağır hareket eder. Ağır dokunuşlar topun oyuncudan biraz uzağında hareket etmesine sebep verir. Yani top ayağına yapışmaz. Bundan dolayı da oyuncunun yavaşlanmasına sebebiyet veriyor. Oyunda gerçekten roket gibi bir hızlı futbolcu olması için hız ve hızlanmanın yüksek olması yetmiyor. Hız, hızlanma, top sürme ve top kontrolünün güzel bir kombinasyonuna sahip olması gerekiyor. Bir oyuncuyu özel basım antrenman yaparken şu sırayı göz önünde tutmanız gerekiyor. 1. Top sürme. Top sürme, top kontrolü, sıkı top tutma. 2. Kıvraklık, ofansif farkındalık, hızlanma, denge. 3. Alt vücut gücü, şut gücü, hız, dayanıklılık. Bu size topu ayağında iyi tutan, dengeli şekilde hızlanan ve yüksek hıza ulaşabilecek bir oyuncu profili sağlar. Evet, şimdi kanat forvet ve santraforlar için ideal değerler neler olmalı ona bakalım. Evet, santrafor ve kanat forvetleriniz hızı 87-93 arası olsa kafi. Hızlanması da 87-93 arası olması kafi. Ama top sürmesi en az 87, top kontrolü en az 84, sıkı top tutması da en az 80, yani yeşil olmalı. Eğer bunlardan herhangi bir değer aşağıda olursa gerçek performansını alamayacaksınız. Oyuncunuzun roket gibi uçması için hız ve hızlanma değerlerini 99, 100, 101 yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Dengeli basım yapılan hücumcular her zaman daha hızlı olacaktır. Son örneğinde Eto'o'nun karşısındaki Heung-min Son örneğinde gördüğünüz gibi. Şimdi özel basımda yapılan hatalara geçelim. Hızlı bir hücumcu yapmak için genelde herkes ilk önce hızı yükseltir. Bu basımla oynarken bu oyuncu çok kötü koşamıyor diye serzenişte bulunur bunu yapan kişi. Evet, sonuç olarak şunu unutmayın. Kontrolsüz hız hızlı değildir. Top sürmesiz, top kontrolsüz hız size hep sahte bir hız olarak görünecektir. Yani kağıt üzerinde hızlı ama fake bir hız. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Bu tarz içerikler için kanalı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu keyifle izlediyseniz bir beğeni ve hype puanı vermenizi sizden rica ederim. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Bye bye.